Listen, repeat and learn. Dinleyin, tekrar edin ve öğrenin. Fitness Part 2. Bölüm 2. Favorite, favori. Activity, aktivite. How about you? What about you? Peki ya sen? Ya sen? What is your favorite activity? Favori aktiviten nedir? Cycling. I like cycling very much. Bisiklet sürme. Bisiklet sürmeyi çok severim. How about you? Peki ya sen? I like swimming. Ben yüzmeyi severim. What activities do you like? Ne aktiviteleri seversin sen? I like jogging and running. Tempolu yürüyüşü ve koşmayı severim. What about you? Ya sen? I like hiking and camping. Doğa yürüyüşünü ve kamp yapmayı severim. Like, sevmek. Dislike, sevmemek. Hate, nefret etmek. Which, hangi. But, ama, fakat. Which exercise do you dislike? Hangi egzersizi sevmezsin sen? Cycling. I can't do it. Bisiklet sürme. Onu yapamıyorum ben.
I like fishing, but I dislike playing golf. Balık tutmayı severim ben ama golf oynamayı sevmem. I like handball, but I don't like playing table tennis. Handball'u severim ama masa tenisini oynamayı sevmem. Jenny likes playing tennis, but she doesn't like playing football. Jenny tenis oynamayı sever ama futbol oynamayı sevmez. Tom dislikes running, but he likes hiking. Tom koşmayı sevmez ama o doğa yürüyüşü yapmayı sever. I hate roller skating, but my sister likes it very much. Ben paten yapmaktan nefret ederim. Ama kız kardeşim onu çok sever. Mary hates swimming, but Susan likes it very much. Mary yüzmekten nefret eder. Ama Susan onu çok sever. Can, can, ebilmek. Yapabildiğimiz ve başkalarının da yapabildiği şeylerden bahsederken can kullanırız. Can't, can't, cannot. Yapamadığımız, başkalarının da yapamadığı şeylerden bahsederken can't kullanırız. İngiliz İngilizcesinde can't diye söylenir. Amerikan İngilizcesinde ise can't.
I can play basketball, but I can't play football. Ben basketbol oynayabiliyorum ama futbol oynayamıyorum. Selin can play table tennis, but she can't play baseball. Selin masa tenisi oynayabiliyor ama beyzbol oynayamıyor. I can play handball, but my brother Andy can't. Ben handball oynayabiliyorum ama kardeşim Andy oynayamıyor. Can you? Can you? Karşımızdaki kişiye bir şey yapıp yapamadığını sormak istediğimizde sorumuza can you ile başlarız. Can you play golf? Golf oynayabiliyor musun? No, I can't. Hayır, oynayamıyorum. Can you play volleyball? Voleybol oynayabiliyor musun? Yes, I can. Evet, oynayabiliyorum. Can he? Can she? O yapabiliyor mu diye sormak istediğimizde erkeklerde can he, bayanlarda ise can she kullanarak sorumuza başlayabiliriz. Can he ride a horse? O ata binebiliyor mu? No, he can't. Hayır, binemiyor. Can he swim? Yüzebiliyor mu? Yes, he can. Evet, yüzebiliyor.
Can she swim? O yüzebiliyor mu? No, she can't. Hayır, yüzemiyor. Can she run fast? Hızlı koşabiliyor mu? Yes, she can. Go. Gitmek. Go fishing. Balığa gitmek. Go jogging. Yürüyüşe gitmek. Go camping. Kampa gitmek. Do. Yapmak. Do exercise. Egzersiz yapmak. Do aerobics. Aerobik yapmak. Do karate. Karate yapmak. Play. Oynamak. Play tennis. Tenis oynamak. Play football. Futbol oynamak. Play golf. Golf oynamak. Making a suggestion. Teklifte bulunma. Karşımızdaki kişiye veya kişilere teklifte bulunurken aşağıdaki ifadeleri kullanarak teklifimizde bulunabiliriz. Let's. Hadi. How about? What about? Ne dersin? Would you like? İster misin?
Accepting or refusing a suggestion. Teklifi kabul etme veya geri çevirme. Bize yapılan teklifleri kabul etmek istediğimizde veya geri çevirdiğimizde aşağıdaki ifadelerden birini kullanabiliriz. That's a good idea. Bu iyi bir fikir. That sounds great. Bu kulağa hoş geliyor. Sorry, I can't. Üzgünüm. Yapamam. Sorry, I am too tired. Üzgünüm. Çok yorgunum. That's a bad idea. Bu kötü bir fikir. That sounds boring. Bu kulağa sıkıcı geliyor. I am bored. Let's go fishing. Sıkıldım. Hadi balığa gidelim. Sorry, I can't go fishing. Üzgünüm. Balığa gidemem. How about skateboarding? Kaykay yapmaya ne dersin? That's a good idea. Bu iyi bir fikir. Let's play tennis. Hadi tenis oynayalım. Sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. What about jogging? Tempolu yürüyüşe ne dersin? That sounds great. Bu kulağa hoş geliyor.